Merhaba arkadaşlar. Bugün R S A'da ikinci örneğimizi çözüyor olacağız. Bu soruda P'yi yedi ve Q'yu on yedi aldığımızı biliyoruz ve mesajımız da altı değerinde. Birinci adımla başlıyorum. Şöyle bir saniye. Birinci adımımızda bizim modu hesaplamamız gerekiyordu. Yani n değerimiz n P çarpı Q'dan yedi çarpı on yediden yüz on dokuzdur. İkinci adımımızda bizim Euler Totient hesabımız vardı. Bu da yüz on dokuza göre olacak. Tabii P ve Q asal oldukları için P eksi bir çarpı Q eksi bir formülünden yararlanabiliyoruz. Bu da altı çarpı on yediden eşittir doksan altı elde ediyoruz. Ve üçüncü adımımızda E'yi seçiyoruz. E'yi de bir ile doksan altı aralığında olacak. Ayrıca G, C, D, E ile doksan altı aralarında asal olacak. Ve böylelikle tersine alınabilir bir E elde etmemiz gerekiyor. Ee, böylelikle tersine alınca D'yi, K private D'yi hesaplıyor olacağız. Burada da E'yi B seçebiliriz. Gayet uygun bir sayı. Küçük seçmemizde fayda var. Daha rahat hesaplanması oluyor. Bunun da tersini alırsam dördüncü adımda şöyle doksan altı beş çarpı kaç tane var? on dokuz tane var. Artı bir diyebilirim. Bunu direkt biri gördüğüm için tersini yazıyorum. bir eşittir. Ee, karşı tarafa gönderdim. doksan altı eksi on dokuz çarpı beş. beşin tersi ne oluyor? Eksi on dokuz oluyor. Buradan eksi on dokuz diyebiliriz. Tabii bunun pozitif değer elde etmemiz gerekiyor. Şöyle yazayım. Mod doksan altı. Tabii doksan altıda toplarsak yetmiş yedi elde ederiz. Bizim D değerimiz yetmiş yedi oluyor. Şunu şöyle yazdım. Buradaki adımlarımız tamam. Artık K public'te gönderdiğimiz, Alice'e gönderdiğimiz değerleri gönderelim. N'miz yüz on dokuzdu ve E değerimizi beş seçmiştik. Buna göre bir şifreleme işlemi yapacağız.
Y eşittir x üzeri e mod n olacak. Formülü ne olur ne olmaz yazıyorum. Mesajımız altı idi. E bizim beşti. Mod yüz on dokuza göre. Bunu çarpanlarına ayırarak yapabiliriz. üç üzeri beş çarpı iki üzeri beş yüz on dokuz. üç üzeri beş kaç ediyoruz buradan? Hemen notlarıma bakıyorum. iki yüz kırk üç. Buradan da otuz iki geliyor. iki yüz kırk üçün yüz on dokuzda kalanı kaç oluyor? Kalanımız beş oluyor. beş çarpı otuz iki zaten çarpılabilir küçük bir değer olduğu için buradan kolaylıkla modu bulabiliriz. Bunun sonucu da kırk bir. Kalanımız kırk bir. Yani Y mesajımız kırk bir elde etmiş oluyoruz. Y'yi karşıya gönderecek olursak kırk bir ve karşı tarafta Bob'un bunu çözümlemesi, yani şifreyi çözmesi lazım. Burada da formülümüzde tekrar yerine yazalım. Y üzeri D'den mod N'e göre Y değerimiz kırk bir'di. D değerimiz yetmiş yedi idi. Mod yüz on dokuzda. Tabii bunun direkt Alice'in mesajını bildiğimiz için x'i altı olarak yazabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.